Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Aziz kardeşlerim, anımızı, sohbetimizi bugün Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı, onu sevmenin önemini anlatarak vaktimizi kıymetlendirmeye, anımızı bereketlendirmeye çalışacağız. Yüce Mevla anımızı bereketlendirsin, vaktimizi kıymetlendirsin. Yüce Mevlamız Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i Habibullah olarak sevmiştir. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîndir o. Bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Öyle ki Yüce Mevlamız Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı sevmeyi, ona tabi olmayı, kendisine itaat etmeyle, kendisini sevmeyle eşdeğer gösteriyor. Zira Kur'an-ı Azimüşşan'da Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ya Muhammed de ki, şayet sizler Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Bana tabi olun da Allah da sizi sevsin. Aziz kardeşlerim, tarihte tarihe mal olmuş nice sahabe-i kiram, salih insanlar, Allah dostları olmuştur. Bunlar sadece kılmış oldukları namazlarla, oruçlarla tarihe mal olmamıştır. Hiç şüphesiz ki Allah sevgisi ve peygamber sevgisiyle beraber o mübarek zatlar tarihe mal olmuşlardır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhum ecmain ve sair Allah dostları gibi. Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam da kendisinin çok sevilmesini istiyor. Onu sevmemiz imanımızın gereğidir. Zira Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. La yu'minu ahadukum hatta ekune ahabbu ileyhi min validihi ve veledihi ve nasi ecma'in. Sizden hiçbiriniz beni annesinden babasından, evladından ve bütün insanlardan daha fazla sevmedikçe tam iman etmiş olmaz. Evet, Bu durumu ashab-ı kiram en güzel bir şekilde yaşayarak bize gösteriyordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz diğer sahabe-i kiram gibi anamız babamız sana feda olsun ya Resulallah diyorlardı. Canımız sana kurban olsun ya Habiballah diyorlardı. Mallarıyla ve canlarıyla beraber hep Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanında yer alıyorlardı. Bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'ın dini için, İslam ordusu için malınızdan getirin denildiği zaman sevgi ispat ister diyoruz ya her zaman, sevgi fedakarlık ister diyoruz ya her zaman, işte Peygamberi öyle talimat verince bu talep ile Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz aynı olarak getirebileceği ne kadar dinar ve dirhem varsa, altın gümüş varsa o zamanın değerinden nakit olarak her birini Peygamber aleyhissalatü vesselamın önüne yığar. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ona sorar: Ya Ebu Bekir, eve ne bıraktın? Allah ve Resulünü bıraktım ya Resulallah. Allah ve Resulünü bıraktım. Peygamber aleyhissalatü vesselama sevgisini böyle malından tamamını getirerek gösteriyordu Hazreti Ebu Bekir ve tarihe öyle mal oluyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz festebikul hayrat, hayırda yarış etmek maksadıyla beraber malının yarısını getiriyordu Peygamber aleyhissalatü vesselama. Peygamber sevgisini gösteriyordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz de yarışırcasına. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam Mescid-i Nebevi Müslümanlara yetmeyince mescidimizi kim genişletmek ister deyince hiç şek ve şüphesiz, tereddütsüz bu talebi yerine getirmek arzusuyla ben genişletirim ya Resulallah diyordu Hazreti Osman Efendimiz. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz kerremallahu veçhe. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile hicret etmeye karar verdiklerinde Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'i çağırır. Ya Ali, biz bu gece hicret edeceğiz. Sen benim yatağımda yat, şu şu emanetleri şu şu kimselere ver diye Hazreti Ali Efendimiz'e talimat verir. O gecesi Peygamber aleyhissalatü vesselama suikast hazırlıkları vardır. Hazreti Ali Efendimiz de bunu hissetmiştir aslında. Ama ya Resulallah, siz Ebu Bekir ile gidiyorsunuz. Ben burada bir başıma hem de senin yatağında yatarsam ya beni sen zannedip de beni öldürürlerse ya Resulallah diye sormuyor.
Canını ortaya koyuyor değerli kardeşlerim. İşte peygamberi onlar böyle mallarını ve canlarını ortaya koyarak gösteriyorlardı. Bir anne bir gün 10 yaşlarında küçük sabisini elinden tutar ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gelir. 10 yaşındaki sabi meşhur sahabe Enes bin Malik'tir. Babası Uhud'da şehit olmuş olan bir evlattır Enes radıyallahu anh. Annesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a der ki, ya Resulallah, siz Allah'ın dini için, İslam için Müslümanlardan, mallarından bir şeyler getirmesini talep ettiniz. Ben baktım ki getirecek bir şeyim yoktur. Zira bilirsiniz ki bu evladım yetim evladıdır. Bir şehit evladıdır. İstedim, arzu ettim ki ya Resulallah, ciğerparem, canımdan bir can olan Enes'i getirdim sana ya Resulallah. Enes'i getirdim. İsterim ki ben de bu davaya evladımla beraber katkı sunayım der. O da peygamberine karşı sevgisini böyle gösterir. Aziz kardeşlerim, bütün sahabe-i kiram, evet, her biri böyle seviyordu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı. Öyle bir seviyordu ki o sevgi tarifi olmayan bir sevgiydi o. İşte yine onu bütün sahabe gibi çok ama çok seven bir sahabe vardı. Sevban radıyallahu anh. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı ne zaman görse onu görünce mübarek yüzüne bakar, zaman zaman ağlarmış Sevban radıyallahu anh. Bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam ona sorar, ya Sevban, sen niçin böyle ağlar durursun diye. Sevban radıyallahu anh der ki, ya Resulallah, bilirim ki Cenab-ı Hak o vaadine ihtilaf etmez. İnna Allah la yuhliful mi'at. O mutlaka vaadini yerine getirecektir. Onun sana vaadi haktır. Allah sana cennette makamı Mahmud'u nasip edecektir. Ben aciz ise cennete girip girmeyeceğim bile belli değil. Oraya girsem bile o makamı Mahmud ya nasip ya Resulallah. Ben bu dünyada 3-5 gün bile senden ayrı, senden gayrı durmaya dayanamayan ve bu hasretle beraber içten içe gözyaşları da döken bir insan olarak, seni seven ümmetin olarak senden ben o mahşerde şayet cennete girersem, orada senden ayrı kalırsam ben oradaki hasrete nasıl dayanacağım diye düşünüyorum da ondan ağlıyorum ya Resulallah der. Aziz kardeşlerim, bu sevgi öyle sadece canım sana kurban olsun deyip de dilin ucuyla olan bir sevgi değildir. Gönülden olan bir sevgidir. Rabbim o sevgiyi bizlere de nasip eylesin.
Bu sevgiyi Allah dostları aynı şekilde yaşamışlar ve tarihte göstermişlerdir. Evet, Yunus Emre onlardan bir tanesidir. Onlar en güzel sözlerini peygamber sevgisinde dile getirmişlerdir. Arayu arayu bulsam izini, arayu arayu bulsam izini, Hak nasip eylese görsem yüzünü, görsem yüzünü. Evet, böyle diyordu Yunus Emre. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel, kendi güzel Muhammed diyordu Hazreti Yunus. Aziz kardeşlerim, Osmanlı'nın son dönem şairlerinden Sultan Nabi vardı. Bu Sultan Nabi, Sultan-ı Şuara, şairlerin sultanı olan kabul edilmiş ve kendisine bu lakap verilmişti. Bir gün Abdülhamit Han cennet mekanın yaptırmış olduğu o İstanbul'dan Medine-i Münevvere'ye tren yolun ray üzerinde giden o tren yoluyla beraber demir yolculuğu, tren yolculuğu yapar ve Sultan Nabi Medine-i Münevvere'ye yaklaşınca yanında da birkaç devlet erkanından, ricalinden birkaç kişi vardır. Onlar yol yorgunluğundan anlaşılan biraz istirahat etmek maksadıyla uzanmışlardır. Sultan Nabi aman Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o ruhani huzuruna gayri edep halinde yatmış vaziyette, bacaklarımı uzatmış vaziyette girmeyeyim diye saatlerce uzaktan Medine-i Münevvere'yi, uzaktan yeşil kubbeyi gözlemektedir. Uzaktan oraya yakınlaştığını trenin fark edince hemen yanındakine şöyle der ve onu dürter. Sakın terki edepten, kuyu mahbubu hudadır bu, nazargâh-ı ilahi makamı Mustafa'dır bu der. Aziz kardeşlerim, o da bir anda dilinden böyle güzel sözler dökülür. Türkistan'da, bugün Kazakistan'ın Türkistan şehrinde, evet, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri vardır. Anadolu'muzun İslamlaşmasında çok büyük katkısı olan, evet, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri 63 yaşına gelince, 63 yaşına gelince kendisi toprağın altında bir yer yaptırır kendine.
Benim peygamberim 63'ten sonra, 63 yaşından sonra toprağın üstünde yaşamadı. Ben nasıl olur da o toprağın üstünde yaşarım diyerek peygamberiyle aynileşmiş, sevgisinde zirveleşmiş, evet salih bir insan. Divan Hikmet kitabında 63'te girdim cerge diyor. Yıllarca o yerin altında yaşıyor. Zaruri ihtiyaçları hariç hayatını o yerin altında bir odada geçiriyor değerli kardeşlerim. 1997 yıllarıydı. O dönemlerde Kazakistan'a gittiğimiz zaman gittik, türbesini ziyaret ettik. Rabbim şefaatine nail eylesin. O yerin altında yaşamış olduğu yeri de gördük elhamdülillah. Aziz kardeşlerim, bu sevgi öyle bir sevgi ki Osmanlı ecdadımız da bu sevgiyi aynı şekilde gösteriyorlardı. Kur'an'ın o ifade etmiş olduğu, Allah'ın sevdiği, Kur'an'ın ifade buyurduğu, sahabe-i kiramın göstermiş olduğu o sevgiyi Osmanlı ecdat da aynı şekilde göstermeye çalışıyordu. Yıl 1517 yılı. Yavuz Sultan Selim Han ordusuyla beraber Mısır'ı fetheder. Mısır'da fethettikten sonra kutsal emanetleri, Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek emanetlerini yanlarına alırlar, İstanbul'a gelirler. Topkapı Sarayı'nda nadide bir oda yapılır. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kutsal emanetleri orada sergilenir. Yavuz Sultan Selim Han bir ferman çıkarır. Kutsal emanetlerin olduğu bu anda, bu mekanda 7 gün 24 saat 40 hafız belirlene ve her an, her gün, her vakit bu kutsal emanetlerin olduğu mekanda hatmi şerif okuna, Kur'an-ı Azimüşşan tilavet edile, 40 hafız belirlene, bu 40 hafızdan biri de Yavuz Sultan Selim Han ola der. Yavuz Sultan Selim Han, o koca padişah, hükümdar, hükümran, Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kutsal emanetlerin olduğu yerde Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumayı bir şeref addeder. Aziz kardeşlerim, yine padişahlardan Abdülaziz, Sultan Abdülaziz bir gün hasta yatağında yatıyor. Doktorlar der ki, hükümdarım istirahat buyurmanız lazım. Ve padişahın hizmetkarlarına da talimat verir doktorlar. Aman sultanımız kalkmasın diye istirahat buyursun.
Kısa bir zaman sonra Medine-i Münevvere'den oranın valisinden bir mektup geldiği bildirilir Sultan Abdülaziz'e. Der ki hemen tutun kollarımdan kaldırın beni. Derler ki efendim doktorun böyle böyle bize talimatı vardı. Siz istirahat buyurunuz, biz mektubu size zat halinize okuyalım derler. Sultan Abdülaziz der ki kaldırın beni, kaldırın. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek diyarından bir risale gelir de ben o risaleyi nasıl yattığım yatakta, yattığım yerde dinleyebilirim der. Kaldırın beni. Aziz kardeşlerim, işte o sevgi bambaşka bir sevgiydi. Osmanlı ecdat, bizim milletimiz peygamberine karşı sevgisini ecdadından görmüş, Kur'an'dan almış, sahabe-i kiramdan görmüş ve çocuklarının isimlerine verdikleri en çok isim Ahmet olmuştur, Mehmet olmuştur, Mahmud, Mustafa olmuştur değerli kardeşlerim. Kızların ismine Ayşe demiştir, Fatıma demiştir, Hatice demiştir, Amine yerine Emine demiştir değerli kardeşlerim. Peygamber ocağı demiştir asker ocağına ve askerine de Muhammed'den maksat olarak Mehmetçik demiştir. Ecdat da böyle sevmiştir peygamberini değerli kardeşlerim. Böcek, örümcek sevdi peygamberini mağaranın önünü örerek. Ay sevdi peygamberini Hazreti Peygamber'in işaretiyle ikiye bölünerek. Ecdat sevdi peygamberini çocuğun adını, çocuklarının adını peygamberin adından, onun çocuklarının adından, sahabesinin adından vererek. Rabbim o sevgiyi bizlerin gönlüne de nakşeylesin. Aziz kardeşlerim, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sevgi sadece dil ucuyla olmamalı. Onu sevmek sadece sağ eliyle yemek değildir. Onu sevmek yediğimizden yedirebilmektir. Taamul vahidi yekfil isneyn. Bir kişinin yiyeceği iki kişiye yeter buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Onu sevmek, çocuğun adını sadece Ahmet, Mehmet koymakla olmaz. O Ahmet, Mehmet diye koyduğumuz çocuğu namazlı, niyazlı yetiştirmektir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmek, onun izine tabi olmaktır. Onun gibi cömert olabilmektir. Hazreti Peygamber'i sevmek, Kur'an'a tabi olmaktır. Cenab-ı Hakk'ın ipim diye buyurmuş olduğu وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ cemi'an diye buyurulan Kur'an'a, İslam'a sımsıkı sarılabilmektir. Bu sevgi bizi Allah'ın rızasına götürecektir. Bu sevgi bizi cennete girdirecektir değerli kardeşlerim. Peygambere sevgi bizi Allah'a itaate götürür. Ama o sevgiyi göstermek gerek. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diyoruz ya değerli kardeşlerim. Rabbim bu sevgiyi en güzel bir şekilde yaşayabilen ve bu sevgiyi en güzel bir şekilde gösterebilen salih ve bahtiyar kulların zümresine bizleri dahil eylesin. Yüce Mevla bizleri, her birimizi, geçmişlerimizi ve gelecek bütün zürriyetimizi yarın mahşer gününde Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin şefaatine nail eylesin. Yüce Mevlamız bizleri cennette ona komşu eylesin değerli kardeşlerim. Bu dua ve niyazda sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.